Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yavaş yavaş toprak değişimlerini yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Geç kaldım. Ee, saksı bulamamıştım. Kare beyaz saksı. Şunları kullanıyorum ben. Bunlar benim için çok çok ideal. Geçici olarak e, bunlara koydum ama görüntü itibariyle çok hoşuma gitmiyor. E, onları diktiğimi de şimdi bir kısım bunları almaya başlayacağım ve bundan sonra da e, bu saksılara dikim yapacağım. Biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştim, karışımı kendim yapıyorum. İçinde e, torf var, kokopet var, e, lav taşı var, ponza var, solucan gübresi ve vermikülit. Böyle bir karışım yapıyorum. Bir de akıllı gübre kullanacağım özel türlerimde. Bakalım nasıl sonuçlar alacağım. Şimdi şundan başlamak istiyorum. Echeveria Parva, özel bir tür. Daha önce de dediğim gibi e, bu topraklardan e, arındırmamız gerekiyor. Sera toprağı ise mutlaka ve mutlaka arındırmak gerekiyor. Bırakın bitkiniz birazcık birkaç gün, bir hafta mutsuz olsun ama çok güzel bir şekilde e, bitki kendini toparlar. Eğer bu işlemi yapmazsak, köklerde bir sıkıntı varsa biz bunu göremeyiz. Hastalıklar oluşabilir. Ve zaten genelde sera toprakları tamamen e, vitaminsiz, yani bitkinin isteğini karşılayamayacak düzeyde oluyor. Böyle ben kök budaması da her bitkimde yapıyorum, mutlaka yapıyorum. O onu e, yeni kök çıkartmaya teşvik ediyor. Burada da bebeği varmış. Perlit gibi gördüm ama bebekmiş. Baya baya e, kuru kalmış. Çünkü bu toprakta üstten e, suluyoruz. Alttan su hemen tahliye oluyor. Bitki e, yeterli düzeyde suyunu alamıyor.
Veya çok çok sıkışmış oluyor kökler toprağa. O yüzden de ben böyle alt tarafına köpük yapıyorum. Su birikimi olmasın diye, oradan hava alsın diye. Başka bir şey de kullanabilirsiniz. Lav taşı olur, ponza olur. Artık sizin tercihiniz. Sukulentler için toprak çok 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 önemli. Kesinlikle e, toprağa verdiğiniz paraya acımayın. Mutlaka e, zengin bir karışım yapın veya hazır alın. Ben Beybeğin toprağından çok çok memnundum ama e, artık yani al al yetiştiremedim. O yüzden kendim karışım yapıyorum. Ama alsam kesinlikle Beybeğinkisini alırdım. Solucan gübresini ben bol bol kullanıyorum. Çünkü solucan gübresi organik bir gübre. Zaten karışımda da var. Ayrıyetten kök kısmına da gelecek şekilde koyuyorum. Organik olduğu için fazlasında zarar yok. Şöyle bir de bakalım. Bunu ilk defa deniyorum. Köklerini budadığım için birkaç gün yaralarının kurumasını bekleyeceğim. Budamasaydım da bekleyecektim. İlla ki hırpalamış olabilirim. Şöyle e, ince ponza kullanıyorum. Bu yaprakların toprakla temasını engelliyor. Yaprakların hava almasını sağlıyor. Ayrıyetten bu bana sulamada da yardımcı oluyor. Bunu koymadığım zaman mesela şunlarda falan sulama yaparken e, su üstte birikiyor, yanlardan akıp gidiyor. Ama ponza olduğu zaman suyu çekiyor ve toprakla buluşturuyor yavaş yavaş. Su taşması olmuyor.
Şöyle isimlikler aldım. Kendim de yapıyorum. Bir markette gördüm. Alayım dedim. Şöyle arkadaşlar. E, belli bir süre sonra bitkileri karıştırabiliyoruz. Birbirine çok benzeyenler oluyor. E, bitkisi çok olanlar veya isim öğrenmeye çalışanlar mutlaka bence bu şekilde e, isim etiketi olarak saksılarını ayırırlarsa çok daha iyi olur. Bunu da arkadaşlar yine e, özel türlerden Echeveria Cinderella için hazırladım. E, yaklaşık bir ay, bir ayı da geçti. Hala köklenmedi. Özel türlerin böyle e, nazlı halleri var. Sabırla bekliyoruz. Ben hemen şuraya yerleştiriyorum. Yaprak da almıştım. Denemek amaçlı. Bakalım verecek mi? Nasıl e, yapraktan üretimi var mı diye. Bunun da bu şekilde isim etiketini yaptım. Bakın arkadaşlar. Beyaz saksı, beyaz ponza kullanımında bitki nasıl kendini gösteriyor. Bir de şuna bakın. Bence bu hali çok çok daha güzel. Bunu da arkadaşlar e, Peach Pride için hazırladım. Bu da Cinderella ile aynı zamanda alınmış bir bitkiydi. Bakın bunda da bir köklenme yok. Onu da yine böyle bu şekilde bırakıyorum. Bunu da sulamayacağım. Şöyle etiketini de yaptım. Şurada yedekte dursun. Şöyle bir tane daha hazırladım. Bunu da biliyorsunuz. E, kargo geldiğinde sizlerle paylaşmıştım. Bakın hiçbir şekilde köklenme ibaresi yok. Sabırla bekleyeceğiz. Şöyle yapraklarını almışım. Onları da kıyıya koyayım. Ama yapraklardan vereceğini zannetmiyorum. Verse de e, özüne döner bitki diye düşünüyorum. Normal klavatum çıkar diye düşünüyorum. Bakalım birlikte gözlemleyeceğiz.
Bunu da arkadaşlar Mebina için hazırlamıştım. Bakın Mebina köklenmiş. Bunu da aynı zamanlarda aldım. Ee, Cinderella ile bu köklenmiş. Artık sulanabilir. Diğerlerini arkadaşlar hiçbir şekilde sulamayacağım. Ama bunu sulayacağım. Çünkü sulamadığım takdirde alt yapraklarını kurutmaya başlayacak. O yüzden sulanması gerekiyor artık. Şöyle buna da Greenovia'yı dikmek istiyorum. Kuru yaprak varsa mutlaka temizleyin arkadaşlar. O zamanla nemlenip mantar veya bit oluşumu yapacaktır. Şu kıyısına ektiklerimde dallarından çıkarttığım köksüzler ama kök yapmışlar. Bunu da arkadaşlar e, bilginiz olsun. Sıcaklar tamamen geldiğinde kesinlikle üretimini yapmaya çalışmayın. Bitki uykuya geçecek. Yani bitkinizi kaybetmenize neden olur. Kök vermez. Uykudaki bir bitki. Ve şuna da dikkat edin. Mesela ben buna e, akıllı gübre koymadım. Çünkü uykudaki bitkiye çok fazla besin verilmez. Solucan gübresini koydum. Çünkü solucan gübresi organik bir gübre. Zararı olacağını düşünmüyorum.
Aynı şekilde Echeveria türlerine de kışın uykudalar. E, gübre verirken dikkat etmemiz gerekiyor. Kışın vermememiz gerekiyor. Böyle rastgele köksüz olarak yanlarına koyuyorum. Ben bu bitkimi e, sulayacağım ama e, diğerleri köklüler onu tolere eder. Topraktan çabuk suyu çeker. Nemli bir toprakta da onlar da köklenirler. Bunlar da Bangkoklu gibi arkadaşlar, çok fazla e, susuzluğa da gelemiyorlar. Ben onu gözlemledim.
Ya boncuğu gitti koltuğun altına illa alacak onu.
Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Evet, onun da isim etiketini taktım. Şimdi diyeceksiniz ki Grenovia'yı e, nasıl bilmezsin, niye taktın, Karış, yani karıştırmazsın falan diye. Karıştırabilirim arkadaşlar. Grenovia'nın bir sürü e, türü var ve ben bu türlerini yavaş yavaş e, toplayacağım. O yüzden ileride bir karışıklığı yol açmaması için öyle hepsini etiketliyorum. Bu şekilde e, altı tane saksı değişimi yapmışız sizlerle. Özel türlerden. Bakalım birlikte de gözlemleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.